Arkadaşlar, bugünkü videomuzda veri tabanı oluşturmayı göstereceğim. Öncelikle kataloğumuza gelip buradan e, Rectify yaptığımız ve projeksiyon sistemi atadığımız haritanın dosyasını bulup altına sağ tık yapıyoruz. New diyoruz. Personal Geodatabase. Buna tıkladığımız zaman gene tekrar sağ tık yapıyoruz. New diyoruz ve Feature Class. Ee, ilk başta sınırımızı oluşturalım. Sınır diyebilirsiniz. Sınırımız poligon olur. Projeksiyon sistemi haritanızınkini ne seçtiyseniz bunu da onu seçin. Görmüş olduğunuz gibi sınırım geldi. Daha sonra diğerlerini açmaya başlayalım. Tekrardan new diyorum. Feature Class. Evet. Ee, Şimdi buraya e, konturumuzu yapalım. Konturumuz line olur. Sonraki dedim. Gene aynı. Buna basıyorum. Sonraki. Burada konturun yükseklik değerini gireceğimiz için buraya yükseklik diyorum. Ve bu text olur. Bunu buradan değiştirebilirsiniz. Finish diyorum. Close dedim. Konturum buraya geldi. Haritanızda ne varsa, siz ne eklemek istiyorsanız, yol, ev, e, dere, buna benzer şeyler ekleyebilirsiniz. Tekrar Personal Geodatabase'ime geldim. New diyorum. Feature Class dedim. Bina yapalım. Bina point olur. Tıkladım. Sonraki dedim. Binanın içine e, ne yazabiliriz mesela? Kat sayısı, Türkçe karakter kullanmıyoruz. Binano.
Bina yaşı. Buna benzer işte o evle ilgili ne eklemek istiyorsanız onu yazabilirsiniz. Ha, finish dedim. Evet, bir poligon, bir line e, ve point'imiz olmuş oldu. Böylelikle şu göstereyim. Binaya tıklayıp sağ tık buraya geliyorum. Görmüş olduğunuz gibi kat sayısı, bina no, bina yaşı burada gözükmekte. Konturumuza gelelim. Yüksekliğimiz burada. Bu videomuz da bu kadardı.